Gazali bu risalesinde öğrencilerine valiler ve sultanlardan şiddetle uzak durmasını öğütlüyor. Bunun benzerini de Ebu Hanife'de de görüyoruz. Umera'nın şeriat zemininde kalabilmesi için alimlerle sıkı diyalog içinde olması gerekmez mi? Bu tavır umerayı ulemadan uzaklaştırmaz mı? Doğru. Yüzse katılma hakkı, yüzüne de katılıyorum ben. Ne Gazali ne de herhangi bir alim insan Euzu billahi mineşşeytani ve siyase dememiştir. Diyemez. En büyük siyasetçi Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan mı Allah'a sığınacaksın? Peygamberden mi Allah'a sığınacaksın? on sene içinde en büyük siyasi devleti kurmuş bir peygamber, siyasetçi. Ama böyle alim olma diyor. Siyasetçinin kapısında durup efendim çok münasip bir demeç verdiniz bugün deme diyor. Alimin umeranın kapısında kılıbıklık yapmasını yasaklıyor. Alim olarak git konuş diyor. İzz ibn Abdüsselam alim olarak gitti konuştu. Ya otur bir su ikram edeyim sana deyince suyun da senin olsun dedi, dışarı çıktı. Şimdi de bir alim neredeyse bira bile ikram edilince yok demeyecek. Vallahi toplantının ahengini bozmayalım dedik. Böyle olma diyor. İlminle alimin ayağına da git, cahilin ayağına da git, siyasetçinin ayağına da git. İlmini kütüphanede bırakıp siyasetçinin ayağında rezil olma. O demek. Bu ayrımı yapmamız gerekiyor. Öbür türlü alim heybeti bozulmasın diye insanların içinde de oturmasın o zaman. Millet alay eder çünkü millet seviyesiz şaka yapar. Böyle bir şey yok. İhya-i Ulumuddin e, Nizamül Mülk'le beraber oturup kalkan bir adamın e, kitabıdır. Yani kendisi de e, siyasetle ilgili kitabı var Gazali'nin. Dolayısıyla herhangi bir şekilde e, siyaset veya siyasiler alimlerin uzak durması gereken kimseler değildir. Alimlerin siyasetçilerin önünde ilimlerini heder etmemeleri gerekmektedir. Fark budur.